Sıfırdan Char Kasma serimizin kırkıncı bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Beni bugüne kadar takip eden, destek olan tüm izleyen dostlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Benim bu istikrarım tamamen sizinle alakalı. Siz bu kadar destek olmasaydınız ben belki bugün bu videoyu çekiyor olmazdım. Videonun girişi biraz uzun olacak ama bazı birkaç konuya açıklık getirmek istiyorum. Eleştiriye açık bir insan olduğumu söylemiştim. Bundan yana hiç sıkıntı yok ama yaptığınız eleştirilere cevap da vermek istiyorum. Örneğin çok sakin olmamdan şikayetçi olan arkadaşlar var. Bazı videoların girişini çok uzun yapmamdan şikayetçi olan arkadaşlar var. Şuna bir açıklık getirelim arkadaşlar. Burası bir eğlence kanalı değil. Ben burada size gülmeyi veya eğlenmeyi vaat etmiyorum. Kesinlikle de böyle bir vaatte bulunmadım. Beni takip etmeniz için de sizi hiçbir şekilde zorlamadım. İlk, ilk yaptığım videoda eğer açıp izlerseniz burası bir anı kanalı. Yani ben aslında oynadığım bu oyunu bir şekilde kaydedip ileride izlemek için kendime anı biriktiriyorum. Bu sayede de sizlerle bunu paylaşmış oluyorum. Yani kimseye burada gülmeyi veya eğlenmeyi vaat etmiyorum. Yaptığım şeyleri, başıma gelen şeyleri anlatıyorum. Sizler de yorumlarınızı katıyorsunuz ama beni yönlendirmeye çalışmanıza karşıyım. YouTuber olarak yönlendirmeye çalışmanıza karşıyım. Çünkü benim amacım YouTuber olmak değil. Benim amacım buradan e, kar amacı gütmüyorum yani kısacası. Burası benim gelir kapım, ekmek teknem değil. Burası bir kanal. Yani sosyal bir platform. Yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Bunlara destek olup olmamak tamamen sizin elinizde. Destek olan arkadaşlara her zaman teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü onlar destek oldukça daha fazla kişiye ulaşıyor. Belki e, daha çok kan uyuşumu oldu olan kişilerle yani karşılaşıyorum. Öyle diyeyim yani. Biz bu, bu iş biraz da kan uyuşması. Kimi insanla çok iyi anlaşıyoruz. Kimi insana karşı e, antipati oluşturuyoruz. Bu gayet normal. Sonuçta zibilyon tane çeşit insan var yani. Tabii yönlendirmelere karşıyım derken ufak bir parantez açmak istiyorum. Mesela ilk başladığımız zamanlarda kapak fotoğraflarımız hep aynıydı. Bir arkadaşımız dedi ki farklı kapak fotoğrafları kullan daha iyi olur dedi. Teşekkür ettik. Onun önerisine uyduk. İşte bazı arkadaşlarımız müzikler konusunda e, bazı önerilerde bulundu. Bizi yönlendirdi. Biz de telifsiz müzik koyduk. Ne yaptık? Her videomuzda farklı müzik kullanmaya başladık. Bunlar ufak dokunuşlar. Ama sırf birileri istiyor diye ben bu yaştan sonra mizacını değiştirecek, karakterini değiştirebilecek bir insan değilim. Bu şekilde yetişmedim. Böyle bir yapıya da hiç sahip olmadım. Yani benim yayınıma gelip bana ücretli abone olana da ne bileyim bağış atana da aynı şekilde yaklaşıyorum.
Atmayana veyahut da olmayana da aynı şekilde yaklaşıyorum. Zaten bizim yayınımız öyle çok işte yüz iki yüz kişinin izlediği bir yayın olmuyor. Bizde genelde on beş, yirmi, yirmi beş, otuz bu civarda kişiler izliyor. Zaten her akşam aynı kişiler geliyor. Sizler geliyorsunuz. Sürekli, e, müdavimimiz olan kişiler geliyor. Biz onlarla her akşam sohbet ediyoruz. Ara sıra gönlünden bir şey kopan oluyor, atıyor. Bu şekilde yani bizim hiç bize bu yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bana binlerce lira da bağışlasanız ben size ağzımı burnumu bükmem. Sizi eğlendirmek için hiçbir girişimde bulunmam. Benim mizacım hep aynı kalır. Benim yayınımda zaten iki tane bağış çubuğu var. Bir tanesi abone çu-, e, hedefi. yüz abone olduğunda Prime'la, çünkü her şeyi açık açık söyleyeyim, Prime'dan bir kişi abone olduğunda bir dolar civarında bir para geliyor Twitch'ten. Oradaki kumbarada birikiyor. yüz abone de yüz dolar yapar. Bugün de T L karşılığı yedi yüz elli küsür lira o civarda bir şey tutuyor. Onun hepsiyle de biz üç yüz, on tane üç yüz silk alacağız. Sadece aboneler arasında çekeceğiz. Bu şekilde vereceğiz. Abone olmayanlara neden çekiliş yapmıyorum diye soracak olursanız ben bir çekiliş kanalı değilim. Benim kanalıma kimse bir menfaat için gelmesin. Sadece bizle sohbet etmek, muhabbet etmek isteyen insanlar gelsin. Ee, abone olanların arasında da onlara tekrardan bir geri dönüş olsun diye bu şekilde bir bar açtık. Onu da teklif ve ısrar üzerine açtık. Normalde onu da açmayacaktım. Ayrıyetten de benim, e, bir işte oyuncu koltuğu dediğimiz bir koltuk muhabbeti var. Bir de mikrofon. Onun için de ayrı bir çubuk açtırdılar bana. Onu da yine beni izleyen insanlar açtırdı. Zorla ve ısrarla açtırdı. Onun dışında benim herhangi bir, e, beklentim kesinlikle yok. Olmayacaktır da. Buraya kadar başınızı ağrıttım. Hakkınızı helal edin ama kendimi ifade etmem gerekiyordu. Kendimi de ifade etmeyi seviyorum. E, gelelim şimdi kuru fasulyenin faydalarına. Gördüğünüz gibi çarımız şu an yetmiş altı level, yüzde seksen iki. Akşama, yani bugün bitmeden bu yetmiş yedi level olur. Bunun, e, omuzluğunu da takarız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben buna doksan ya da doksan dokuz M sos bow almıştım. dokuz degre. Bunu zaten önceki videolarda söylemiştim. Bunu biz artı beş yaptık yayında. Ondan sonra işte blue'larını basmaya çalıştık ve buna çok güzel bir kritik tutturduk. Tek seferde kritik yüzde seksen tuttu. Bunun bayağı bir faydasını görüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Onun haricinde yüzüklerimizi yine aldık. Bir tanesini artı beş, bir tanesini de artı üç yapabildik. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu, e, güncellemeden sonra artı rate'leri oldukça düştü diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten artı basamaz olduk. Yani bu Lucky ile Steady'yi getirdiklerinden beri artı basamıyoruz. Biz de artı üç ile yetiniyoruz şimdilik. Çok işte elixir bolluğumuz olursa tekrardan artı beşe deneyeceğiz. Şu an itibar, şu an için sadece işte level aldıkça itemlerimizi yükselteceğiz. Bu da bizim elliğimiz. Bunu artı beş yapmıştık. Güncellemeden önce yapmıştık. Yine aynı şekilde buna devam edeceğiz. yetmiş yedi levelde de sanırım bu omuzluk gelecek. Onu takacağız. Yani Bowcu karakterimiz, e, biraz geriye düştü. Şöyle söyleyeyim. Herkes şu an yetmiş yedi. E, Riot Reis yetmiş altı. Bir de bu yetmiş altı. E, Mirkovi de yetmiş yedi olmuş.
Bunun zaten üçüncü sayfasını almıştık. E, Bu üçüncü sayfanın gerçekten çok büyük faydasını görüyorum arkadaşlar. Yani gerçi biz yine oyundan kastığımız parayla aldık. Herhangi cebimizden bir para çıkmadı çok şükür. Ama bayağı bir faydasını görüyorum. Yani oyundan eğer, e, para kasabiliyorsanız bu üçüncü sayfayı şiddetle tavsiye ederim size. Bovcu'dan aktaracaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bu arada, e, hatırladığım bir şey söylemek istiyorum. Bu, e, buff kısmında beyaza boyadığım ve haritanın koordinat kısmında beyaza boyadığım yerleri her videonun altında arkadaşlar soruyor. Bunun sebebini, sebebini söyleyeyim size. Tamamen ticket'ı kapatıyorum ve koordinatları kapatıyorum. Bunun sebebi de tam ticket açıldığında gelip buraya K S atan bazı, e, arkadaşlar oluyor. Onları engelleyebilmek adına böyle bir önlem aldık. O yüzden bunun cevabı da budur. Geldik şimdi Force karakterimize. Force karakterimizdeki gelişmeler de şu şekilde. Ee, şöyle söyleyeyim, artık Force da atak yapmaya başladı. E, çünkü bir atak bir ataktır. Bunun ayarlarını iyice yaptık. Hem partidekilere can basıyor, hem kaldırıyor. Ne bileyim, hem buff basıyor, hem atak yapıyor. Yani evin hanımı gibi her işe koşturuyor kendisi. Sağ olsun, çok işimize yarıyor. O yüzden bunu biraz ödüllendirdik. Ne yaptık? İşte eline sos sword aldık. Yine sos, e, kalkan aldık. Ayrıyeten bunun kıyafetlerini komple sos yapmayı düşünüyorum. Elliğini aldık. Omuzu da bankada. Bunu da yayına girdiğimiz esnada artısını basarız. Şimdilik sadece takılarını normal N P C item yapıyoruz. Bunlara da artı dört bastım. Tabii elimden geldiği kadar hepsinin blue'larını basmaya çalışıyorum. Bunu sos almamın sebebi, e, pro setlerin sosları biraz daha uygun. Yani gönül ister ki Bovcu'ya da komple sos yapalım ama Garment'in sosları biraz pahalı. Belki ilerleyen dönemlerde, e, seksenden sonraki, e, dönemlerde belki sos yapmaya çalışırız. Tabii iyi bir item çıkar da onu bozdurursak ancak o şekilde olur diye düşünüyorum. Bunun, e, başka aktaracağımız nesi var? Ha, bu arada biz bu etkinlikten gelen, e, Pandora'ları şimdilik saklıyorum. İçeride de biriktireceğim. Şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim. Yani ben hiçbir zaman aklıma gelen şeyleri kendime saklamıyorum bildiğiniz gibi. Yine bunu bu, hak-, bu konu hakkında yorum yapanlar olacaktır ama benim tavsiyem şudur arkadaşlar. Pandora Box'ları eğer, e, kullanmayacaksanız hemen satmayın, saklayın. Yani etkinlik bittikten bir on gün sonra, on beş gün sonra bunlar oldukça iyi para edecek diye düşünüyorum. Bu sadece bir varsayım ve buna uyup uymamak tamamen sizin tercihiniz tabii ki de. Benim şimdilik aktaracaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer çok daha önemli yapacak başka bir işiniz yoksa, boş vaktiniz varsa yayınlarımı bekliyorum. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ekstra bir şey yok. Beni buraya kadar dinleyip sabır gösterdiğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.